Merhaba güzel dostlarım, <clears throat> güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun güzel takipçilerim. Bugün arkadaşlar yılımızın ilk günü. Bugün ocağın 1'i arkadaşlar. Bu falı ne zaman açıyorsanız o zamanı baz alın, o zaman geçerlidir. 3 gün sonra, 5 gün sonra, yani geçmiş tarih izleyebilirsiniz. Önemli değil yani. Bugün ayın 1 Ocak diyelim, 5 Ocak'ta mı açtınız? Yine sizin üzerinize olacak bu fal. Ne zaman açtıysanız o zamanı baz alabilirsiniz. Bugün 1 Ocak arkadaşlar 2022 yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, bolluklu, bereketli bir yıl diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olup ve videomu beğenerek beni destekleyin dostlarım benim. <clears throat> Ben sizin için yeni yeni fallar her gün bakıyorum arkadaşlar. Mutlu etmeye çalışıyorum. Sizden ricam tabii ki. Neyse haliniz o çıksın. Kahve falınızı diliyorum ve açıyorum güzel dostlarım. Bakın büyük bir sıkıntı düştü. Büyük bir parça gördünüz mü? Yani içinizden büyük bir yara, büyük bir parça, çok kısa bir tarih. Bir ay içerisinde bu tarihte gidecek bu yara yani. Öyle diyeyim size, umarım hayırlısı olur dostlarım. Bakın bu da fincanınızın içi. Şöyle göstereyim siz de görün bakın. Şöyle bakın. Şuradan da göstereyim bakalım neler çıkacak. Önünüzde 3 tane daha var. 3 kişi size engel oluyor. İşten mi, aşktan mı, neden mi, paradan mı 3 kişi engel oluyor. Ama siz bu engelden kurtulacaksınız. Bu 3 kişi engel olarak hayatınızdan çıkıyor ve siz de rahatlıyorsunuz arkadaşlar. 3 kişi engel olmayacak artık hayatınıza dostlarım. Gözlerini kapatmış ağlayan bir kadın görüyorum burada. Bu siz olursunuz, ailenizden biri olur. Gözlerini kapatmış ve hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Evet, bir sıkıntısı var. Bir stresi var. Bu sıkıntısı, stresi gidecek ama biraz daha sabretmesi lazım, beklemesi lazım. Burada 15-20 yaşlarında bir kız var burada. Çok güzel bir kız var. Saçları küt, esmer kullanıyor. Yani küt saçlı, siyah saçlı öyle kullanıyor. Bu bayanın size bir sürprizi var. Bu kızın size çok güzel, özel, sizi mutlu edecek bir sürprizi var. Net diyorum, yüzü net çıkmış. Kafanızda soru işaretleri var. Bunların tamamını arkadaşlar kurtuluyorsunuz ve cevabını alıyorsunuz. Artık o kişi cevap vermemiş, vermiş, artık kartları açık oynayacak. Size her şeyi teker teker adım adım söyleyecek dostlarım.
Şu an siz bir konuda boşluktasınız. Biri size boşlukta olduğunuzu hissettirmiş. Çünkü gidiyor. Kafasına göre geri geliyor. Artık o boşluk başkasıyla dolacak. Onunla değil başkasıyla doldurma kararı alacaksınız dostlarım. Biriyle uyum sağlayamıyorsunuz. Yani enerjiniz bir türlü tutmuyor. Ve tutmadığı için de bu enerjiyi tamamen kapatıyorsunuz önüne dostlarım. Şu an ilişkisi olanlara sesleniyorum. Bu ilişkiyi tekrardan bir gözden geçireceksiniz. Ne eksik ne fazla, bunları teker teker adım adım çözeceksiniz. İlişkisi olmayan yalnız olanlar bir çift göz size doğru baktığını hissedeceksiniz. Bu kişi bayağıdır bakıyormuş, hissedememişsiniz ama hissedeceksiniz arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Burada yatan bir hasta var. Umarım şifayı bulur en yakın tarihte. Ama manevi yönden huzursuz. Biraz manevi yönden huzurlu olması lazım. Rahatlaması için bu kişinin. Burada bir soba var arkadaşlar. Sobanın yanında hiçbir şey tutmuyor gerçekten. Sobanın yanında iki kişi oturuyor ve bir de siz üç kişisiniz toplamda. O sıcaklığı hissetmeye çalışıyorsunuz. O sıcaklık gitmiş. Ama üç kişi taşın altına koyup o sıcaklığı tekrardan hissedeceksiniz dostlarım. Duygularınız çok yoğun. Yani birine karşı o kadar yoğun ki yani bayağı had safhaya çıkmış. Buradan yukarı çıkmış. Bu yoğunluğu hissettireceksiniz. Ona söyleyeceksiniz, belli edeceksiniz. Çünkü artık siz de beklemekten yorulmuşsunuz dostlarım. Boşa zamanınızı harcıyorsunuz biri için. <clears throat> Ama gerçekten değmez arkadaşlar. Yani boşa zamanınızı, vaktinizi harcamayın. Değmez yani, onu söyleyeyim size. Çünkü hiçbir gelişme, bir kıvılcım yoksa niye harcayasınız ki boşuna? Zaman çok önemli gerçekten. Burada büyük parlayan bir kıymetli taş görüyorum. Bu taş size geliyor. Biri size çok güzel bir şey verecek, kıymetli taş verecek. Onu alın. O size şans getirecek bir taş olacak. Siz sevilmeye, sevmeye çok layık bir insansınız. Ve o layığı da bulacaksınız, merak etmeyin.
Kahramanınızı yakalıyorsunuz. Bekar bayanlara sesleniyorum. Siz kahramanınızı, bu kişiyi yakalıyorsunuz. Burada 4 katlı bir bina var. Oradan ev alacaksınız siz. Site değil, bildiğim bir bina. Oradan ev alıyorsunuz. <clears throat> Umarım bütün kiracılar ev sahibi olur dostlarım. Biri sizi unuttuğunuzu düşünüyorsunuz ama o kişi unutmamış. Tam tersi. Sizi hala seviyor. Hala değer veriyor ama siz unuttu zannediyorsunuz ama unutmamış yani. Onu diyeyim size. Beyaz atlı prensinizi ya da prensesinizi yakalıyorsunuz. Merak etmeyin, yakalıyorsunuz. Siz şu an içinizde bir enerji saklıyorsunuz arkadaşlar. Bu enerjiyi çıkaracaksınız ve etrafa böyle bir saçacaksınız. Yani çıkarıp o enerjiyi patlatıyorsunuz. Bence de patlatın. Burada büyük bir ayna var. <clears throat> Siz o aynaya soruyorsunuz. Ve sorunuzun cevabını da alıyorsunuz. Net bir şekilde, onu söyleyeyim size. Bir konuda bangır bangır bağırıyorsunuz ama kimse sizin sesinizi duymuyor ya da duymamazlıktan geliyor. Ya da böyle karışmak istemiyorlar. Ama duyan biri çıkacak. Evet, o sizin bangır bangır bağırdığınız konu neyse onu duyan biri çıkacak. Akrabalarınızdan 3 kişi sizinle oyun oynamaya çalışıyor ama siz bunu yakalayacaksınız dostlarım. 3 kişi, bakalım bu 3 kişi çözeceksiniz siz. Omzunuzda çok fazla yük var. Aşırı derecede yük var. Bu yükten kurtulmanız lazım ve daha da bir geliyor. Ya ben bir kurtulayım öyle alayım. Yok. Daha da bir geliyor yükler. O yüklerden bir an önce kurtulmanız lazım güzel dostlarım. Birine işinizi devredeceksiniz. Bilerek yani, isteyerek. Ben sana güveniyorum, ediyorum, bu işimi sana emanet ediyorum deyip işinizi birine teslim ediyorsunuz. Ama sonra alacaksınız. Çünkü o kişiye çok güveniyorsunuz. Burada birini özgürlüğüne kavuşturacaksınız. Tutmuşsunuz, saklamışsınız, artık o kişiyi bırakıyorsunuz. Ve o kişiyi özgürlüğüne kavuşturuyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size.
Dostlarım, burada biri var, size her dediğini yaptırmaya çalışıyor. Bu şekilde sakın taviz vermeyin. Her dediğini yaptırmayın arkadaşlar. Bu sefer üzerinize daha da binecek. Onu net söyleyeyim size. Burada kök salmış bir ağaç var arkadaşlar. Sizi koruyup kolluyor. Ve maddi manevi sizi rahat erdirecek bir ağaç. Onu söyleyeyim size. Yani beklediğiniz şeylerden fazlası, daha fazlası olabilir dostlarım. Çok güzel yaşanmışlıklarınız var. Çok kötü böyle yaşanmışlıklarınız da var. Olsun, hepimiz iyi haber, kötü haber, güzel şeyler, kötü şeyler yaşayabiliyoruz. Dünya hali ne olup ne olmayacağı belli olmuyor arkadaşlar. O yüzden bu saatten sonraya bakmak lazım. Geçmişi unutup artık geleceğe bakın. Önemli olan gelecek dostlarım. Bir şeye kayıtsız kalmayacaksınız. Biri birine çok tolerans tanıyor. Siz de bunun önüne geçiyorsunuz arkadaşlar. Onu diyeyim size. Yakın bir tarihte biriyle bir aşk başlangıcı olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim, böyle yavaştan yavaştan bir şeyler olabilir. Yarım bir kapı var burada. Bu kapı yarım aralı bir kapı. Siz bunu tamamen açacaksınız önüne. Yarım kalmış kapıyı tamamen açıyorsunuz ve içeri giriyorsunuz dostlarım. Kendinizi yavaş yavaş geri çekeceksiniz arkadaşlar birinden. Çünkü neden? Bu kişi sizi üzüyor ve yıpratıyor. Siz de o kişiden kendinizi yavaş yavaş adım adım çekeceksiniz dostlarım. Burada büyük bir cam var arkadaşlar. Size doğru böyle bir yansıyan bir cam. Bu cam yavaş yavaş yansıyor ve sizden çok güzel bir şeyler getirecek bu cam. Onu söyleyeyim size. Büyük bir yansıma var size doğru. Muradınıza eriyorsunuz dostlarım. Yani siz yavaştan yavaştan adım adım muradınıza eriyorsunuz arkadaşlar. Korkuyorsunuz eyvah kaybederim diye. Bu kadar çok korkmayın. Korkarsanız daha çok kaybedersiniz. Burada tek taraflı bir şey var. Aşk var. Bu sonradan çift taraflı olacak. Tek, evet doğru. Ama sonradan çift taraflı olacak bu aşk. 3 hafta sonra dostlarım aklınızdaki kişi geliyor ve sizinle çok ciddi konuşmalar yapacak. Yani bayağı böyle bir ciddi konuşma olacak. Yüzünüz gülecek, onu söyleyeyim size. Kendinizle alakalı arkadaşlar çok güzel kararlar alacaksınız. Yani bu kararlar size bayağı böyle bir iyi gelecek kararlar olacak.
İki kişi size büyü yapmaya çalışmış ama yapamamışlar. Korkmuşlar. Bir anda geri çekilmişler. Tam kötü bir şey yapacağım derken bir anda o dönüşü yapmışlar. Burada kırık dökük bir aşk yaşamışsınız geçmişte. Ama bu kişiyi çok sevmişsiniz, çok benimsemişsiniz. Bu da aynı şekilde o kişi de. Dünya hali dediğim gibi bu kişi tekrar karşınıza çıkabilir. Onu söyleyeyim size. Yavaş yavaş kuvvetleniyorsunuz dostlarım. Yani gücünüz düşmüş ama onu söyleyeyim. Gücünüz, kuvvetiniz düşmüş. Yavaş yavaş bu gücünüz, kuvvetiniz tekrar yükselecek. 44 yaşında bir bayan var. Size büyük bir sürpriz yapacak. Kapalı. Tesettürlü bir bayan. Bu bayan 44 yaşında dediğim gibi. Bu bayanın size güzel bir sürprizi var ama onu diyeyim size. 5 ay sonra durumunuzu toparlıyorsunuz. Hem maddi hem manevi, yani kafanıza şu an neyi taktıysanız, nerede ilerlemek istiyorsanız bunu toparlayacaksınız güzel dostlarım. Burada gözlüklü esmer bir kadın var. Bu kadın hayatı çok kötü gidiyor şu anda ama bir anda güzel gidecek. Yani kötü giden şeyler neyse bir anda güzel gidecek yani onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Bakın parça parça düşüyor sıkıntılar, görüyor musunuz? Sizi bekleyen biri var. Yani bu bekleyen kişi yanınıza gelecek ama daha vakti var. Dileğiniz su gibi akıyor. Umarım ömrünüz de su gibi olur dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakın sıkıntılar nasıl kayıyor, görüyor musunuz? Tek tek. Yani bakın hala düşüyor parça parça. Yani bu sıkıntılardan arınacaksınız. Bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız dostlarım. Şu an hayatınıza vurdum duymaz biri var arkadaşlar. Yani bu kişi o kadar rahat bir kişi ki vurdum duymaz. Kimseyi tınlamıyor. Hep kendi bildiğini okuyor. Yani bir de karşı tarafı bir dinle bakalım size ne söyleyecek. Ne anlatacak? Yok. Huylu huyundan vazgeçmez. Madem sen öyle yapıyorsun, benim dediğimi tınlamıyorsun, kale almıyorsun. Bu saatten sonra ben de senin dediğini kale almayacağım deyip bu kişiyi hayatınızda köklü bir şekilde çıkartabilirsiniz. Çünkü bu kişiyle uğraşılmaz. Daha da çok yaşlanırsınız, bu kişiyle devam ederseniz daha da üzülürsünüz. Onu söyleyeyim size. Birine şu anda uzaktan bakıyorsunuz. O kadar çok yanına gitmek, yakınlaşmak istiyorsunuz ki. Çok özlemişsiniz. Uzaktan bakıyorsunuz ama az kalmış. Yakınlaşmanıza çok az kalmış. Onu diyeyim size.
Duygusal artık düşünmeyeceksiniz. Mantıklı bir karar vereceksiniz. Ne zaman duygusal düşünürsem ben üzülüyorum diyeceksiniz. Diyorsunuz da zaten ya da böyle bir durum olacak. O yüzden artık mantıklı düşüneceksiniz. Mantıklı karar vereceksiniz dostlarım. Şu anda arkadaşlar derin bir nefes alacaksınız. Büyük bir işe girişiyorsunuz. Yani bu iş belki de hayatınızı, ailenizi, herkesi kurtaracak bir iş olacak. Ama büyük bir işe girişiyorsunuz, onu söyleyeyim size. Şu an hayatta bulunduğunuz koşullar, orta bir tık daha yükselecek ama arkadaşlar. Size negatif enerji yaratan kişiler var. Bunlardan bir an önce uzak durmanız lazım. Yani size kim negatif enerji veriyorsa onlardan uzaklaşın dostlarım. İlişkisi olan, sevgilisi olanlara seslenelim. Geleceğe dönük bir adım atıyorsunuz birkaç ay sonra. Birkaç ay sonra dediğim gibi ciddi ciddi adımlar var. Bu adımlar sizi buluyor arkadaşlar. Merak etmeyin dostlarım. Biriyle olan iletişimini koparıyorsunuz siz. 3 hafta sonra. Çünkü canını sıkan şeyler yapıyor size. Üzüyor, yıpratıyor size, ilişkiyi tamamen koparacaksınız ve rahatlayacaksınız dostlarım. Çünkü o kişiye artık güveniniz yok. Bu saatten sonra da olmaz diyorsunuz ve bitiriyorsunuz dostlarım. Burada arkadaşlar zayıf bir kadın var. Boynu sağa doğru çevrilmiş ama şöyle yarım duruyor yani. Bu kadın çok büyük bir sıkıntı yaşamış. O kadar büyük bir sıkıntı yaşamış ki yani düzelemiyor bir türlü. Maddi, manevi, fiziken yorulmuş. Bu kadının tam arkasında da kocaman uzun bir şekilde, beyaz bir şekilde de kuğu var. Bu kadın her şeyden arınıyor. O kadar çok güzelleşiyor ki, yani hayatı güzelleşiyor öyle diyeyim. Beyaz bir kuğu, büyük bir mucizeyle karşılaşacak bu kadın, onu söyleyeyim. O yüzden düşseniz bile pes etmeyin. Her zaman güçlü olun, oradan kalkabilirsiniz. Düştüğünüzde kalkabilirsiniz, pes etmezseniz. Şu an siz biriyle baş ediyorsunuz ama başa çıkacaksınız, merak etmeyin. Sizi yenemeyecek, siz onu yeneceksiniz. Şöyle söyleyeyim, kimisini kabul ediyorsunuz, kimisini de geride bırakıp yolunuza devam edeceksiniz arkadaşlar. Hepimiz öyle. Yani bir şeye takılıp kalırsak yolumuza hiçbir şekilde ilerleyemeyiz ki, devam edemeyiz yani. Karar veremeyiz, düşünemeyiz. O yüzden yani takılıp kalmamanız lazım aslında bir şeye.
Birinin nimetinden yararlanacaksınız. Bu kişi isteyecek ama siz değil. Size yardım edecek ve siz de onun nimetinden faydalanıp yararlanacaksınız dostlarım. 7 rakamı var arkadaşlar. Bakın bugün ocağın 1'i. Ne zaman baz alıyorsanız, ne zaman açıyorsanız bu fal o zaman geçerli olacak. Ocağın 7'si, 17'si ya da 27'si gibi rakamlarda önemli telefonlar size gelebilir. Onu söyleyeyim. Çok önemli. Güzel telefon gelebilir. Onu diyeyim size. Burada ben bunu nikaha benzettim. Bir nikah var. Sizin olur. Kardeşlerinizin, çocuklarınızın olur ama nikah var yani, onu diyeyim size. Bir yere girmek istememişsiniz ama maalesef ortama girmiş bulunuyorsunuz. Şimdi de çıkmak istiyorsunuz. Çıkamam. Zor olur, ayıp olur, carttı, curttu. Bırakın arkadaşlar. Siz üzüleceğine o zaman başkası üzülsün. Yakın akrabalarınızdan birinin aracılığıyla birisi çok özel bir mesaj gönderecek. Bayağı şaşıracaksınız ama onu diyeyim yani. Bu değirmen nasıl dönüyor diyorsunuz. Yani biri çalışmıyor zannediyor sizi ama çalışıyorsunuz. Kimin ne dediğine takılmayın arkadaşlar. Yoksa bu değirmen nasıl dönüyor? Çalışmadan nasıl dönsün yani? Nasıl ayakta kalalım? Birinin eline malzeme vermeyin iş yerinde. Şu an çalıştığınız iş yerinde biri sizden malzeme almaya çalışıyor ki başkasına yetiştirmek için. Onun eline taviz vermeyin. Sakın ha sakın malzeme vermeyin dostlarım. Geçmiş ait ne varsa hepsini bir yere böyle bir toplamışsınız. Bakın tam ortada toplanmış. Büyük bir şey oluşmuş hatta. Bunun üzerine toplayıp büyük bir kilidi vuruyorsunuz. Bir daha yok. Açılamaz, saçılamaz. Geçmiş artık kilit vurdum. Kapattım, anahtarını da attım, fırlattım diyorsunuz yani. Öyle bir şeyle karşılaşacaksanız en iyi, en doğru kararı verirsiniz güzel dostlarım. Birisi af dileyecek ama siz kabul etmeyeceksiniz. Çünkü haklısınız. Zamanında kabul ettim de ne oldu? Yine beni üzdü. Yine yıprattı ya da yine aldattı. O yüzden akıllandığınız için o affı kabul etmiyorsunuz. Bence de etmeyin dostlarım.
Siz platonik anlamda birine aşıksınız. Onu çok seviyorsunuz, çok da değer veriyorsunuz. O kişiye açılacaksınız arkadaşlar. Artık dayanamıyorsunuz, açılacaksınız. Onu söyleyeyim size. İmkansız olduğunu düşündüğünüz şey olacak. O yüzden hep imkansız, negatif düşünmeyin, pozitif düşünün. Bir şeye zorlanıyorsunuz. Ben bunu ele geçiremem, bunu yapamam, edemem diyorsunuz. Nereden biliyorsunuz? Belki yapacaksınız da belki edeceksiniz. O yüzden böyle hiç kötü düşünmeyin arkadaşlar. Hep güzel düşünün ki güzeller sizi bulsun. Size karşı dolu olan ve boş olmayan biri var. Bu kişi sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Size karşı boş değil, size karşı dolu. Bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Çok asil biri yani ama açılacak. Çok az kalmış, açılıyor. Gün geçtikçe arkadaşlar işiniz yoğunlaşıyor. Ve bu daha da bir artacak. Daha da bir yorulacaksınız ama parayı da kazanacaksınız. Yani çalışmanıza değecek yani. Müdürünüz, şefiniz olur, patronunuz olur, sorumlunuz olur arkadaşlar. Ufak bir iş yerinde bir tartışma olabilir. Hatta bir bayan da sizi ayıracak. Bakın burada çıkmış. Burada bir kolye var biliyor musunuz? Bayağı böyle bir sallanan bir kolye. Kolyeniz mi var? Satacak mısınız? Ya da bir kolye hediye gelecek size. Burada bir kolye çıkmış yani. Onu diyeyim size. Bir şeyden o kadar o kadar sıkılmışsınız ki. Yani yoruldum artık, bir şey yapasım gelmiyor diyorsunuz. Yani o şeyden sıkıldıysanız bence de yapmayın arkadaşlar. Sizden saklanan bazı şeyler var. Bunlar yavaş yavaş adım adım böyle gün yüzünüze çıkacak dostlarım. Öğreneceksiniz. Hepsi böyle yağ gibi suyun üzerine böyle çıkacak kocaman. Karşılık bulmayan bir şey var burada sizin. O kadar üzmüş, ağlatmış ki sizi. Bunda da vardır bir hayır arkadaşlar. Karşılık yoksa o kişiden. Nasibiniz, kısmetiniz zaten yazılı, zaten biliniyor, zaten o kişi gelecek. Bu kadar çok üzmeyin arkadaşlar. Her şey olacak diye bir kaide yok. Hayat devam ediyor güzel dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.